Sporcu alışverişi yap. Boom. Sporcu alışverişi fazla sayılmaz bu ama tavuk stoğu yapacağım dostlarım. beş dolara bir kilo tavuk göğsü alacağım. iki kilo tavuk butu alacağım dört dolara. iki dolara böyle bir tavuk alacağım, bayağı büyük. Çok yağ var bunda ama keserim ben. Bu da üç dolar ama çok yağ var, baksanıza aga. beş dolara bir de şundan alalım. yirmi dolar falan tutar burası, yeter bu kadar tavuk. on kilo falan aldık yani. <laughs> Oha lan. Karides. Ne bakıyorsun amına? Karides balığı alacağım arkadaşlar. Shrimp deniyor buna. sekiz dolar. Yes sir. Bu kadar şey yeter sanırım. Çok aldık. Gerçi ben bunları bir haftada bitiririm.
Hi, how are you?
How are you doing? I'm fine. I don't need the change. It's okay. Yeah, I'm not good. yirmi altı dolar seksen sent falan tuttu. Ben yirmi yedi dolar verdim, para üstü kalsın dedim. Yes sir. Let's fucking get it.